Ali Karahasanoğlu, Tuğrul Türkeş, Kurt kim, Kuzu kim, Yaralı Ömer kim? Abi kardeş arasına girmek istemem ama konu tüm Türkiye'yi ilgilendiriyorsa, ağabey ile kardeş arasına girmeden kendi görüşümüzü açıklamamız şart. AK Parti milletvekili de olsa, Ağabey Tuğrul Türkeş ile İyi Parti milletvekili Ayyüce Türkeş arasındaki söz düellosunda son atak ağabeyden geldi. Osman Kavala'yı cezaevinde ziyaret etmek isteyen Tuğrul Türkeş'e, geçtiğimiz hafta Sivas mazlumlarını cezaevinde ziyaret etmeyi düşünür müsün diye sormuştum. Sessiz kalacağını tahmin ettiğim için konuyu bir yazıda bitirmek için söyleyeceklerimi bir yazıda bitirmiş, Selahattin Demirtaş'a da bir uğrayıver çağrısı yapmıştım. Samimi olarak belirtmem gerekirse aynı yazıda sadece Selahattin Demirtaş'a değil, terörist başı Abdullah Öcalan'a da cezaevinde bir ziyareti düşünür müsün diye yazdım. Öyle ya, Osman Kavala'yı ziyaret ettiğinize göre, Kavala'nın cezası kesinleştiği halde böyle bir çıkış yaptığınıza göre, hakkında benzeri bir karar bulunan Selahattin Demirtaş'ı benzeri bir mahkeme kararı sebebiyle cezaevinde olan terörist başı Abdullah Öcalan'ı da ziyaret etmeyi düşünmenizde beis olmaması gerekir. Sonra kendi kendimi öz eleştiriye tabi tuttum. Demirtaş neyse de Öcalan ağır olur dedim. Öcalan kısmını çıkarttım. Ama muhatabımız freni boşalmış kamyon gibi. Her şeyi birbirine karıştırarak, özellikle de tüm milletin saygı duyduğu milli şairimiz Mehmet Akif'ten mısralar aktararak Osman Kavala'ya ziyaretini haklı ve meşru gibi göstermeye çalışıyor. Mehmet Akif Ersoy'un Koca Karıyla Ömer şiirinden alıntı yapıyor. Tuğrul Türkeş'in M. Akif'ten cevap başlığıyla Osman Kavala'ya cezaevinde yapacağı ziyareti eleştirenlere hatırlattığı Mehmet Akif'in şiirini biz de bu vesileyle aktarmış olalım. Sabaha karşı biraz başlamıştı aydınlık. Koyun köpekleri ejder misali saldırıyor. Bırakmıyor bizi yoldan fakat kim aldırıyor? Mesafe baktım uzun, yük yaman, Ömer yaralı. Tam yerine denk geldi, artık soralım. Öz eleştiriyi daha önce yaptık, biraz ağır olabilir deyip yazımızdan çıkarttık. Ama şimdi ülkeyi aydınlığa çıkartmak için yola koyulduğu iddiasındaysa Tuğrul Bey, muhaliflerine de Mehmet Akif'in şiirinde belki de tek beğendiği bölüm o olduğu için o hakaret kelimesini dillendirmek için iktibas yapmış olsa da soralım kendisine. Terörist başı Öcalan'ı da cezaevinde ziyaret etmek ister misiniz? Binlerce askerimizin, polisimizin katili, sivil insanlarımızın katili Öcalan'ı da tıpkı Selahattin Demirtaş'ın heykelini dikeceğiz sözünde olduğu gibi, herkesin kendi çapında terörist başını meşrulaştırma gayreti olarak Öcalan için siz de bir adım atarak cezaevinde ziyareti düşünür müsünüz?
Merdan Yanardağ'ın Öcalan için sarf ettiği siyasi tutuklu sözlerinde olduğu gibi bir yaklaşımla terörist başını cezaevinde ziyaret etmek ister misiniz Tuğrul Bey? Olur ya, emekli olduktan sonra CHP'ye kapağı atan bazı generaller var. HDP'ye 2-3 bakanlık verilebilir diyorlardı. Merdan Yanardağ'ın televizyonuna çıkan eski Genelkurmay Başkanımız var. Apo çok uzun süre cezaevinde kaldı, siyasi rehinedir, tahliye olması gerekir diyen Merdan Yanardağ'ın televizyonunda daimi konuk olmaya kalkışan İlker Başbuğ Paşa'mız var. Şimdi bir de Tuğrul Türkeş'imiz olacak. Tuğrul Türkeş de bunlarla birlik olup kendini Mehmet Akif'in şiirindeki yaralı Ömer yerine koyup yükümüz yaman, önce Kavala, sonra Demirtaş, sonra da Öcalan diye yola çıkmışsa eğer, Mehmet Akif'e ihtiyaç yok, açık açık söylese ya derdini, söylese ya niyetini. İlginçtir, Mehmet Akif'in şiirinin devamını da alıntılamış Tuğrul Türkeş. Kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu. Eyvah eyvah! Kurtlar olmuş kuzu, kuzular yapılmak isteniyor kurt. Hadi Öcalan'ı henüz ağzına almadı Tuğrul Bey. Osman Kavala'dan örnekleyelim. Gezi isyanı sırasında iki polisimizin şehit edildiği, bir savcımızın daha sonra makamında rehin alınıp şehit edildiği, bir gencimizin Gezi'de vefat eden bir kişinin cenaze törenine katılanlar tarafından tabancayla ateş edilerek şehit edildiği gerçeğini görmezden gelerek hiçbir şey yapmamış olsa, iddianamedeki tüm hususlar gerçek dışı olsa, Gezi isyanını sivil direniş diye bize yutturmaya çalışan Osman Kavala'ya Tuğrul Bey ne ziyareti gerçekleştirecek? Savcıyı şehit ettirin, sonra Gezi'yi sivil direniş olarak gösterin, polis şehit edilsin, siz Gezi sivil harekettir deyin. Sonra da Osman Kavala kuzu olsun. Savcının hakkını arayan, polisin hesabını soran devlet, Tuğrul Bey'in gözünde kurt olsun. Nasıl bir mantık bu? Tuğrul Bey'e son sözüm, kuzu arıyorsan Sivas mazlumlarını ziyaret edebilirsin. Yüreğin varsa, kuzulara sahip çıkma cesaretin varsa, birçoğu baban Alparslan Türkeş'e gönül vermiş Sivaslılara bir ziyaret planla. O ziyaretten sonra belki diyebilirsin, ben cezaevindeki herkesi ziyaret ediyorum. Önce suçu gerçekten olmayanlardan başladım, adım adım diğerlerini de ziyaret ediyorum. Belki o zaman sana hak verenler çıkabilir. Ama Mehmet Akif'e de sırtını dayamaya kalksan, yarın öbürsü gün Nazım Hikmet'e de yanaşsan, Gezici Merdan Yanardağ tarafından filozofluğu ilan edilen Öcalan'ın kitabına da referans versen, sen asla yaralı Ömer olamazsın. Öcalan özelinde binlerce askerini şehit vermiş, Kavala özelinde ise iki polisini bir savcımızı şehit vermiş olan bu millettir yaralı Ömer. Ömerliğe soyunan ama kuzudan değil kurttan yana olan Tuğrul Bey'e bilmem ki anlatabildim mi? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.
Özgür Bayram Soylu. Geleceğin patronu sensin. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Yükseköğretim İstihdam Göstergeleri raporu üniversite tercihleri öncesinde milyonlarca gence yol gösteriyor. Raporda üniversite mezunlarının iş bulma oranları mezun olunan alana, cinsiyete ve yaş grubuna göre farklılaşıyor. Gelecek planlaması için büyük bir rehber niteliğindeki rapor, aynı zamanda yükseköğretim sistemiyle iş gücü piyasası arasındaki entegrasyonun da önemine dikkat çekiyor. Tahmin edileceği üzere eğitim düzeyi arttıkça iş bulma ihtimali artıyor. Ancak hem iş bulma hem de iş tatmin düzeyi bölümlere göre farklılık gösteriyor. Eğer sıradan iş gücü piyasasının ihtiyacı olmayan bir lisans mezunuysanız, sevimli ama biraz çaresiz olmaktan başka şansınız kalmıyor. İşsiz kalmayı yüksek lisans ve doktora süreçleriyle perdeleyeyim diyorsanız, günün sonunda ya o perde elinizde kalıyor ya da onca yıl eğitim sonrasında alacağınız maaşı duyunca kısa bir şok yaşayabiliyorsunuz. Bölüm tercihleri kişilerin kariyer planlaması kadar iş gücü piyasasının beklentileri için de önem taşıyor. Bugün mühendislik ve sağlık bilimlerinden mezun olanlar, sosyal bilimler ve beşeri bilimler mezunlarına göre çok daha avantaj sahibi olabiliyorlar. Bu alanlarda mezunların istihdam oranları oldukça yüksek. Sosyal bilimler ve beşeri bilimler mezunları ise iş bulma konusunda daha fazla zorluk yaşıyor. Mühendislik ve sağlık bilimlerinden mezun olanlar her zaman ortamın aranan ve popüleri olabiliyorken, sosyal bilim mezunları sürekli kendilerini gösterme çabası içerisinde kalabiliyorlar. Erkeklerin iş gücüne katılım oranları kadınlara göre yüksek. Bazı alanlarda kadınların yüksek istihdam oranlarına sahip olması gelecek açısından onlar adına umut veriyor. Öte yandan üniversiteden yeni mezun olmuş genç mezunlar bir hazine avcısı gibi buldum diyecekleri günü bekliyorlar. Kiminin parası, kiminin yine parası. Özellikle sosyal ve beşeri bilim mezunları iş gücü piyasasında nitelik ve beceri uyumsuzluğunu zirvede yaşıyorlar. Mezun oldukları bölümlerden farklı alanlarda çalışma zorunluluğu, ben şimdi bu bölümü neden bitirdim, niye bitirdim, bitirdim de bitirmedim mi dedim gibi izahı zor bir girdabın içerisine girmek zorunda kalıyorlar. Mezuniyet sonrası ilk yıllarda işsizlik oranlarının daha yüksek olması, gençlerin iş piyasasına entegrasyon sürecinde yaşamış oldukları zorluklar, işverenlerin deneyim zorbalığı, yeni mezunları beni neden kimse işe almıyor sorusunu sormaya zorluyor. Lisans mezunlarında ortalama iş bulma süresinin 14.4 ay, ön lisans mezunlarında iş bulma süresinin 15.9 ay olması biraz umut dolu, biraz da şaşkın bekleyişi beraberinde getiriyor. TÜİK'in raporuna göre dil ve konuşma terapisi mezunları ortalama 2-3 ay, tıp ve özel eğitim öğretmenliği mezunları 4.2 ay, eczacılık bölümü mezunları 5.5 ay, ebelik mezunları ise 7.3 ay içinde meslek hayatına atılabiliyorlar.
Bu durum hayata gözümüzü açmaya ve nefes almaya devam ettiğimiz sürece eğitim ve sağlık hizmetlerini yerine getirecek kişilere ihtiyaç duyduğumuzu gösteriyor. Ortalama kazancın en yüksek olduğu bölümlerse gelecek ekonomisi için gençlere ışık tutuyor. Aylık ortalama kazancı en yüksek 5 bölüm pilotaj, matematik mühendisliği, uçak mühendisliği, kontrol ve otomasyon mühendisliği, gemi makineleri işletme mühendisliği olarak öne çıkıyor. Herkesin bildiği ancak kimsenin çare olamadığı ekonomi bölümü ise aylık ortalama kazanç sırasında 22. sırada. Ön lisans mezunlarında ise perakende satış ve mağaza yönetimi, polis meslek eğitimi, uçak teknolojisi, marka iletişimi öne çıkan aylık ortalama kazancı yüksek olan bölümler. Ne yapalım? Öncelikle herkes üniversite okumak zorunda değil gerçeğini görmezden gelmemeli. Sıradan bir üniversitenin sıradan bir bölüm mezunu olmanın iş gücü piyasası açısından da, gençlerin geleceği açısından da bir anlam ifade etmediğinin altını üstünü vurgulayalım. En basitinden en az 1 milyon kişinin örgün ya da uzaktan ekonomi okuyabildiği bir sistemin iş gücü piyasasının beklentilerinden uzak olduğu gerçeğini görerek yapılandırmayı es geçmeyelim. Teknik ve sağlık alanlarında ihtiyaç duyulan becerileri erken dönem eğitim müfredatına yerleştirme ihtiyacını görelim. Üniversitelerdeki kariyer destek programlarını geleneksel sürekli eğitim modelinden yenilikçi iş gücü piyasasının dinamizmine ayak uyduracak, mezuniyet sonrası iş ve meslek hayatına hızlı adaptasyonu sağlayacak bir moderniteye kavuşturalım. Yeni mezunların iş deneyimi engeline takılmamaları için geçici istihdam programları ve iş başında eğitim süreçlerini es geçmeyelim. Girişimciliği teşvik etmek, ülke ekonomisine katma değeri yüksek bir katkı sunmak adına dijital beceri ve yenilikçi teknolojilerle desteklenmiş girişimcilik ve finansal destek programlarını artıralım. Biz de gitmek isteyince her yer yakındır. Özgür Bayram Soylu, Yeni Şafak.